Şekildeki kavşakta ileriye yeşil, sola kırmızı ve sağa yeşil oklu ışıklar yanmaktadır. Buna göre hangi numaralı şeritteki araçlar yoluna devam edebilir? Yalnız 2, 1 ve 2, 1 ve 3, 2 ve 3 denilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey, kutsal kalemi şöyle bir alayım elime. Dikkat etmemiz gereken şey, bakın ileriye yeşil demiş. O halde ileriye gidecek olan aracımız gidebilir. Evet, buna yeşil ışık yaktık. Yani 2 numara gidebilir. Başka? Sola kırmızı demiş. Demek ki sola gidecek olan bu araç gidemez. 1 numara olduğu yerde bekleyecek. Sağa yeşil demiş. Sağa giden bu araç, bakın ok yönlerinden anlıyoruz, gidebilir. O halde 2 ve 3 numaranın gidebileceğini buradan çıkartabiliyoruz. Çıkık vakalarında ilk yardım olarak yukarıdakilerden hangileri yapılmalıdır? Çıkık eklem yerine oturtulmalı. Çıkık eklem hareket ettirilmeden tespit edilmelidir. Çıkık bölge askıya alınarak kazazede hastaneye ulaştırılmalıdır. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 2 ve 3 olacak. Bağlantı yolları üzerinde yukarıdaki verilenlerden hangilerinin yapılması yasaktır demiş. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2, 3 şıklarda verilmiş. Arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bağlantı yolları bizim herhangi bir yoldan diğer bir yola geçerken kullandığımız yollardır. Bu yollarda kesinlikle geri gidilmez, park yapılmaz, duraklama yapılmaz arkadaşlar. Bunları yaparsanız %90 zaten biri size geçirir. <clears throat> %90 diyorum çünkü akan trafik o yönde ilerlemek isteyecektir. Tek yönlüdür arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunları yapmak yasaktır. Şekilde görülen kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Otobüs, traktör, otomobil, iş makinesi şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız A şıkkı otobüs olacak. Arkadaşlar burada ilk olarak otobüs geçer dedik. Peki neye dayanarak bunları söyledik? Hemen bakalım. Değerli arkadaşlarım, öncelikle şuna bir dikkat edeceğiz. Burası kontrollü kavşak mı, kontrolsüz kavşak mı? Bakın burada demiş ki kontrolsüz kavşak. Baktık tabelalar yok. Gerçekten burası kontrolsüz kavşak. Geçtik diğerine. Arkadaşlar kontrolsüz kavşakta geçiş üstünlüğüne sahip polis, ambulans, itfaiye ve benzer araçlar varsa ambulans önce geçer, daha sonra itfaiye geçer, daha sonra polis geçer. Bunlardan herhangi biri yok. O halde tamam, bunu geçtik. Daha sonra arkadaşlar lastik tekerlekli traktör veyahut da iş makinesi varsa diğerlerine yol verir. Bakıyoruz. O halde bunlar en son geçecek arkadaşlar. Bunları bir çizdim. Geriye kaldı iki tane aracımız. Hangisi önce geçecek arkadaşlar? Dönüş yapanlar düz gidenlere yol verir. O halde otomobil dönüş yaptığı için düz giden otobüsümüz geçiş hakkına sahiptir arkadaşlar.
Şekildeki araç sürücüsü kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? 5, 10, 15, 20 şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız C şıkkı 15 olacak arkadaşlar. En az 15 metre mesafe dışına park edebilmelisiniz ki arkadaşlar buradan gelecek olan otobüs rahatlıkla buraya girebilsin. Aşağıdakilerden hangisinde verilen durum ile izlenecek şerit arasındaki uyumsuzluk vardır demiş. Sola döneceklerin sağ şeritte seyretmesi, solun boş olması halinde iki şeridin birlikte kullanılması, araç geçenlerin sol şeritten gitmesi, yavaş gidenlerin sağ şeridi izlemesi. Doğru cevabımız evet B şıkkı olacak arkadaşlar. Kesinlikle iki şerit birlikte kullanılmaz arkadaşlar. Sola dönenler soldan gider, doğru. Araç geçenlerin sol şeritten gitmesi, evet, sol şerit hatta sürekli olaraktan işgal edilmez. Yavaş gidenlerin sağ şeridi izlemesi ise evet, ağır vasıtalar için sağ şeritten gitmek gerekir. Haritada gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? Uluslararası yol, devlet yolu, demir yolu, otoyol. Doğru cevabımız A şıkkı uluslararası yol olacak arkadaşlar. E90 tabelası şeklinde gösterilir. Yanlış hatırlamıyorsam E90 da Avrupa ile bağlayan yolun ismiydi. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Göğüs kemiği 3 cm aşağıya inecek şekilde bası yapılması, temel yaşam desteğine yapay solunum ile başlanması, 30 kalp masajı 2 yapay solunum şeklinde uygulanması, kalp masajı hızının saatte 100 bası olacak şekilde ayarlanması. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Her 30 kalp masajında 2 defa suni solunum yapılacak şekilde uygulanması gerekir. Bunun da saatte değil dakikada olması gerekirdi arkadaşlar. Motor yağı kontrol edilirken yağ seviyesi yağ çubuğunun neresinde olmalıdır? İki çizgi arasında, alt çizgisinden aşağıda, üst çizgisinden yukarıda, yağ çubuğunda hiç görülmemeli demiş. Arkadaşlar iki çizginin arasında olmalıdır. Nerede? Heh. Aracınız arkadaşlar çalıştıktan sonra tabii bu karışacaktır. Ne yapacaksınız? Bir dinlenmesi lazım aracın. Araç dinlendikten sonra karterde yağ birikecektir. Ondan sonra da yapmamız gereken nedir? Aracımızın yağ çubuğu vardır. Şöyle şurasından da tutulur. Bu yağ çubuğunu batırıyorsunuz arkadaşlar. İki tane nokta olabilir ya da iki tane çizgi olabilir. Bu iki tane nokta ya da çizginin tam ortasında olması gerekir. Eğer üzerinde ise sıkıntı vardır. Altında ise sıkıntı vardır arkadaşlar. <clears throat> Şekildeki park etmek yasaktır levhasının altına ilave edilen resimli levha sürücüye neyi bildirir? Yol yardımını, acil servise götürüleceğini, park yapan araçların çekileceğini, sadece arızalı araçların çekileceğini demiş. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Park yapan araçların bu noktadan itibaren eğer belli bir süre geçtikten sonra, genelde böyle hani belli bir süre de verilir burada. Geçtikten sonra araçları çekilir arkadaşlar ve yedemine teslim edilir. Resimdeki taşıtın bulunduğu karayoluna ne ad verilir? Banket, ana yol, tali yol, bölünmüş yol şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız tali yol olacak arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz? Tabii kalp gözümüz açık değil. Nereden anladık arkadaşlar? Bakın burada yol ver tabelası var. Yol ver tabelası yalnızca tali yolda bulunan bir levhadır. Bu ve bunun türevleri ise, yani ana yol tali yol kavşağını bildiren tabelalar ise yalnızca ana yolda bulunurlar arkadaşlar. Boyun kırıklarında yanlış taşıma ve gereksiz hareketler sonucu omurilik zedelenmesine bağlı olarak vücutta aşağıdakilerden hangisi meydana gelebilir? Felç, saç dökülmesi, bulantı ve kusma, bedensel aktivitede artma denilmiş. Doğru cevabımız A şıkkı felç olacak arkadaşlar. Felç meydana gelebilir. Bu yüzden ne yapmak lazım? Boyunluk takmamız lazım ve olabildiğince hastayı sert bir zemin üzerinde bekletmek ve hareket ettirmemek bizim yapabilecek olduğumuz en önemli şeylerdir. <clears throat> Şekildeki baş çene pozisyonunun aşağıdaki durumların hangisinde verilmesi sakıncalıdır demiş. Baş çene pozisyonunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Çeneyi yukarıya doğru kaldırırken başı geriye doğru ittiriyorduk. Böylece solunum yolunu açıyorduk arkadaşlar. Solunum güçlüğü olanlarda, dilin geriye kaçıp hava yolunun tıkadığı durumlarda, ağızdan ağıza suni solunum uygulamalarında, boyun omurlarında hasar olanlarda demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Boyun omurlarında herhangi bir hasar var ise kesinlikle bu pozisyonu veremeyiz. Yoksa bir önceki soruda söylemiş olduğumuz felç meydana gelecektir arkadaşlar. Araçların niteliklerini tespit ve kontrol edebilecek cihaz ve personel bulunan, teknik kontrolü yapılan yerlere ne ad verilir? Servis istasyonu, araç tartı istasyonu, akaryakıt istasyonu, muayene istasyonu. Doğru cevabımız D şıkkı muayene istasyonu olacak arkadaşlar. TÜVTÜRK ülkemizde bunu yapmaktadır. Biliyorsunuz muayeneler buralarda yapılmaktadır. Şekle göre geçme işlemi yapan bir numaralı aracın sürücüsü için aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? Geçiş kuralına uyduğu, karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almadığı, geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride geçtiği. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3 şıklarda verilmiş.
Doğru cevabımız C şıkkı 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Geçiş kurallarına uyduğunu ise söyleyemeyiz. Niçin? Geçmek istediğimiz taraftaki sollama yapmazdan önce şeridin boş olduğunu kontrol edilmesi gerekirdi. Bu kurala uymamış. Gördüğünüz gibi neredeyse kazaya sebebiyet veriyormuş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde dönüş ışıklarının kullanılması yasaktır? Şerit değiştirmelerde, bir aracın geçilmesi esnasında, kavşaklarda sağa ve sola dönüşlerde, sürücülere geç mesajının verilmesinde. Doğru cevabımız sürücülere geç mesajının verilmesinde kesinlikle sinyallerimiz yani dönüş ışıklarını kullanmıyoruz. Dörtleri kullanmıyoruz. Arkadaşlar lütfen bunu yapmayalım. Kişi geçip geçmeyeceğine kendisi karar versin arkadaki. Ve trafikte böyle devam ederken arkanızdakinin sadece geçme ve dönme tarihini düşünün. Onun haricinde arkanızdaki kişiyi düşünüp durmayın. Yolunuza odaklanın. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Dönel kavşağa yaklaşıldığını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığı, demiryolu geçidine yaklaşıldığı, ana yol tali yol kavşağına yaklaşıldığı demiş. Arkadaşlar B şıkkı olacak. En çok karıştırılan sorularımızdan bir tanesi. Geçen gün Instagram'da aynısını paylaştım. Dedim ki ne anlama gelir? Şıklara mahsusdan bu yol kapalıdır, yola giriş yasaktır gibi şeyler koydum. Birçok kişi Instagram'da bunu yanlış yaptı. Demek ki çok karıştırılıyor arkadaşlar. Bir kontrolsüz kavşağa yaklaştığımızı bileceğiz arkadaşlar. Egzoz emisyon ölçümü yapılması araçların çevreye verdiği zararlardan hangisini önlemeye yönelik bir uygulamadır? Gürültü kirliliğini, görüntü kirliliğini, gürültü kirliliğini, hava kirliliğini, su kirliliğini şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız C şıkkı hava kirliliğini önlemeye yönelik bir uygulamadır arkadaşlar. Egzozlara da ki susturucu veyahut da kornadan bahsediyorsa gürültü kirliliği olacak arkadaşlar. Görüntü kirliliği ne olabilir? Aracın hani böyle çevresinin bozuk boyasının falan filan diyeceğim ama en çok burada gürültü kirliliğinin sorulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Banketten gitmeli, takip mesafesini arttırmalı, hızını arttırarak öndeki aracı geçmeli, acil uyarı ışıklarını yakarak seyretmeli. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Takip mesafesini arttırmalı arkadaşlar. Çünkü yolda gevşek bir zemin vardır ve mıcırlı bir arazidir burası. Büyük ihtimalle hem taş atabilir hem de aracınız kayabilir. O yüzden dikkatli olmak gerekmektedir. Takip mesafesini arttıracağız. Hızımızı azaltacağız arkadaşlar.
Noterler tarafından satış veya devir işlemlerinin bildiriminden itibaren kaç aylık süre içerisinde ilgili trafik tescil kuruluşu tarafından yeni malik adına araç tescil belgesi düzenlenir demiş. 4, 3, 2, 1 şıklarda verilmiş. Tabii ki arkadaşlar ilk bir ay içerisinde ne yapılması lazım? Düzenlenmesi gerekir arkadaşlar. Yani hemen çıkar çıkar düzeltseniz daha iyi olur. Marşa basılıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi beklenir? Kısa farlar ikaz ışığı, yağ basıncı ikaz ışığı, el freni çekili ikaz ışığı, sinyal lambası ikaz ışığı. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Yağ basıncı ikaz ışığının sönmesi gerekir arkadaşlar. Eğer sönmüyorsa derhal aracımızı tekrardan stop ederiz ve servisimizi çağırırız. Kesinlikle araç çalıştırılmaya, hareket ettirmeye çalışılmamalıdır. Geceleri karayolunda seyrederken resimde görüldüğü gibi karşı yönden gelen araç sürücülerinin ve karayolunu kullanan diğer kişilerin gözlerini kamaştırmamak için uzağı gösteren ışıkların yerine hangisi yakılmalıdır? Sis ışıkları, park ışıkları, acil uyarı ışıkları, yakını gösteren ışıklar demiş. Arkadaşlar kesinlikle yakını gösteren ışıklarla devam etmemiz gerekir. Eğer tenha ise, hiçbir sürücü yoksa uzunları kullanabilirsiniz. Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın hangi tarihleri arasında kış lastiği kullanması zorunludur? 1 Eylül 1 Ocak, 1 Ekim 1 Şubat, 1 Kasım 1 Mart, 1 Aralık 1 Nisan. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Tabii buna birçoğunuzun uymadığına eminim. Neden? Çünkü bu İstanbul gibi, Ankara gibi büyük şehirlerde kontrol ediliyor. Fakat genelde böyle kırsala kalan yerlerde pek kontrol edilmiyor. Kırsaldan kastım Anadolu'nun içinden bahsediyorum. Mesela bir Fethiye'de sahil kenarında bunu <laughs> kontrol edin diye çok azdır. Ya da Antalya'da. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bir numaralı araç, bir numaralı şeritler sadece sola dönüş içindir. 2 numaralı şeritler sadece ileri yönde seyir içindir. 3 numaralı şerit sadece sağa dönüş içindir. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3 şıklarda verilmiş. Arkadaşlar zaten çıkarımda yapabilirsiniz. Ne diyor? Mesela bakalım. 1 numaralı şerit sadece sağa dönüş içindir demiş. Pardon, sola dönüş içindir demiş. Baktık, evet gerçekten dediği gibi sadece sola dönüş içindir. İleriye bir yön belirtmemiş. O halde 1 doğru. 2 numaralı şerit sadece ileri yönde seyir. Evet. 3 numaralı şerit sağa dönüş içindir. Hayır, sadece sağa dönüş değil. Ne demiş? Bakın bir de ileriye doğru ok göstermiş. İleriye ve sağa dönüş içindir demiş sadece. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar.
Duyu organlarının hiçbir uyarana tepki veremeyecek şekilde fonksiyonlarını yitirmesiyle birlikte uzun süreli bilinç kaybı hali aşağıdakilerden hangisidir? Şok, bayılma, koma, kansızlık demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Koma olacak arkadaşlar. Eğer hiçbir uyarana tepki vermiyorsa komadadır arkadaşlar. Uyaranlara tepki veriyor fakat yeterli miktarda bir şey yoksa şok veyahut da bayılma diyebiliriz. Mesela bir tokat attığımız zaman diyorsa bu adam bayılmış ya da şeydedir. Ama adam hiçbir şeye, affedersiniz tuvaletini bile kaçırıyorsa bu adam komaya girmiş demektir. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir demiş. Demiryolu alt geçidine, demiryolu üst geçidine, kontrollü demiryolu geçidine, kontrolsüz demiryolu geçidine şıklarda demiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Kontrolsüz demiryolu geçidine yaklaşıldığını bizlere bildirmektedir arkadaşlar. Aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri dışındaki bölünmüş karayolunda şekildeki bir numaralı aracın azami en yüksek hızı saatte kaç kilometredir? 50, 70, 90, 110 şıklarda verilmiş. Arkadaşlar bu aracımız şehir içinde zaten birçok araç 50 ile gitmek zorundadır. Zaten 50'yi gösteriyorsa arkadaşlar ya ciddi bir virajlı bir yola gireceksinizdir ya da şehir içine girmişsiniz demektir. Yetişkinlerde uygulanan dış kalp masajında göğüs kemiğine dakikada kaç kez bası uygulanmalıdır? 40, 60, 80, 100 şıklarda veriliyor. Doğru cevap ise D şıkkı 100 olacak arkadaşlar. Hangisi bak dinle hisset yöntemi ile kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? Deri renginin gözlenmesi, soluk verişinin hissedilmesi, solunum sesinin dinlenmesi, solunum hareketlerinin gözlenmesi. Doğru cevabımız A şıkkı olup deri renginin gözlenmesi şeklinde bir şey yoktur arkadaşlar. Bak dinle hisset yöntemiyle soluk sesi dinlenebilir. Dinle. Soluk sesinin hissedilmesi hisset. Sıcaklık yani oradaki. Hareketlerin gözlenmesi ise baka girer arkadaşlar. Kazazedenin dolaşımı değerlendirilirken bebeklerde kol atardamarından, çocuk ve yetişkinlerde ise şah atardamarından nabız alınır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1 doğru, 2 yanlış, 1 yanlış, 2 doğru, her ikisi de doğru, her ikisi de yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Her ikisi de doğru olacak arkadaşlar. Aşağıdaki durumların hangisinde suni solunum yapılır? Kalbi düzensiz çalışanlara, öksürük ve hıçkırığı olanlara, göğüs kafesi düzenli olarak inip kalkanlara, bak, dinle, hisset yöntemiyle solunumu saptanamayanlara. Doğru cevabımız D şıkkı, bak, dinle, hisset yöntemiyle solunumu saptanamayanlara suni solunum yapılır. Bunun haricinde kesinlikle yapılmaz arkadaşlar. Adamın solunumu varken solunumu tıkamaya gerek yoktur.
Hangisi eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması ve kendiliğinden normal konumuna dönememesi halidir? Kırık, çıkık, incinme, burkulma demiş. Doğru cevabımız B şıkkı çıkık olacak arkadaşlar. Çıkık kalıcı olarak birbirinden ayrılması halidir. Kırık ise kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasıdır. İncinme ve burkulma dediğimiz olay ise oradaki kas yapısının zedelenmesi diyebiliriz. Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boğazına götürdüğünü gözlemledik. Bu belirtiler kazazedede hangi tür tıkanma olduğunu gösterir? Tam tıkanma, kısmi tıkanma, damar tıkanması, solunumun durması. Doğru cevabımız A şıkkı olup tam tıkanma anlamına gelmektedir arkadaşlar. Hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru ilk yardım uygulamalarındandır? Ağızdan yiyecek ya da içecek verilmesi, dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması, ısı kaybını önlemek için kazazedeye soğuk uygulama yapılması, kazazedenin bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş şekilde yatırılması. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Kazazedenin bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda yatırılması demiş. Tabii burada nasıl bir yatırma söz konusu? Yarı oturuş pozisyonu şeklinde yatırılması. Yani adamın ayakları şu şekilde, tamam mı? Kendisi ise şöyle. Şimdi şu adamın kafasını şuraya yapalım. Tamam mı? Arkasına bir destek koyuyoruz. Bakın yarı oturuş. Ayaklarının arasına da bir şey koyuyoruz. Bakın yarı oturuş pozisyonu verdik arkadaşlar. Duraklanan ve park edilen yerden çıkılırken sürücülerin yukarıdakilerden hangilerini yapmaları zorunludur? Araçlarını ve araçların etrafını kontrol etmelidirler. Işıkla veya kolla gerekli hallerde her ikisi ile çıkış işareti vermeleri, görüş alanları dışında kalan yerler varsa uyarılmaları için bir gözcü bulundurmaları. <clears throat> A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D şıkkı ise 1, 2, 3 şıkları şeklinde verilmiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bunların hepsine dikkat etmemiz gerekli. Aşağıdakilerden hangisi kandaki oksijen oranının düşmesine bağlı olarak meydana gelmez demiş arkadaşlar. Özellikle soru sondaki bu öbeklere de dikkat edin. Kansızlık, bilinç kaybı, baş dönmesi, düzensiz nabız atışı.
Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Kansızlık meydana gelmez. Kansızlık Akdeniz anemisiyle demir eksikliğine bağlı vesaire meydana gelebilir. Ama bunun haricindeki bilinç kaybı, baş dönmesi, düzensiz nabız atışı ise oksijen oranının düşmesine bağlı olarak meydana gelebilmektedir. Kalbin yeniden çalışması için yapılan girişime ne ad verilir demiş. Bunu demeyeni zaten damdan aşağı atıyorlar arkadaşlar, değil mi? Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Kalp masajı olacak arkadaşlar. Kalp krizi kalbi besleyen damarlardan birinin tıkanmasıyla meydana gelir. Kalp spazmı göğüs ortasında başlayan bir ağrı vardır. Dinlenmekle geçebilir. Göğüs ağrısı yine aynı şekilde üst kaslarda meydana gelen bir ağrı olarak gözüküyor. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcım silindir içerisindeki yanma olayını başlatmış olur demiş. Hem benzinli hem LPG'li motorlarda bulunuyor arkadaşlar. Buji, flaşör, distribütör ve kontak anahtarı şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız buji olacak. Arkadaşlar buji sadece benzin ve LPG araçlarda bulunan bir ateşleme parçasıdır. Dizel araçlarda buji bulunmaz. Onun yerine ısıtma bujisi denilen ayrı bir buji vardır. Fakat bunun aynı görevi yapmamaktadır. Flaşör bildiğimiz bu dörtlüler falan işte. Distribütör ise bizim benzinli araçlarda bujilerin sırası ile ateşlemesini sağlayan parçamız benzinli ve LPG'lerde bulunuyor distribütör. Kontak anahtarını zaten biliyorsunuz, çevirmeden çalıştıramazsınız. Dizel motorlarda sıkıştırılmış hava üzerine enjektörlerle yukarı aşağıdakilerden hangisi püskürtülür? Benzin, motorin, antifriz, su buharı demiş. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Arkadaşlar dizel motorlarda benzinden farklı olarak ne yapıyordu? Önce havayı alıyordu dışarıdan, almış olduğu bu havayı sıkıştırıyordu. Bunun üzerine enjektörlerle ne yapılıyordu? <clears throat> Dizel yani motorun fışkırtılıyordu arkadaşlar yakıt ve otomatik olarak kendiliğinden Allah'ın hikmeti yanma meydana geliyordu arkadaşlar. Benzinli ve LPG'li de ise yakıt hava birlikte alınıyordu ve bunlar sıkıştırılıp buji ile ateşleniyordu arkadaşlar. Akünün bakımında elektrolit seviyesinin düşük olduğu gözlemlendiğinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Asit ilave edilmeli, saf su ilave edilmeli, hava filtresi değiştirilmeli, kutup başları gevşetilmeli demiş. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Saf su ilave edilmelidir arkadaşlar. Hangisinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir? Polen filtresinin, fren hidroliğinin, araç lastiklerinin, soğutma suyunun demiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Polen filtresinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir. Hidroliğin hayır, fren hidroliğinin veyahut da direksiyon hidroliğinin gerekmez. Araç lastiklerinin demiş.
Hayır arkadaşlar, periyodik bakımda değiştirilecek olan tek şey budur. 4 zamanlı motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur demiş. Emme, ateşleme, egzoz sıkıştırma falan filan vermiş. Doğru cevabı önce vereyim, bunun üzerinde konuşalım. Öncelikle emme gerçekleşir arkadaşlar. Benzinli motorlarda yakıt hava karışımı dışarıdan alınırken emme zamanında, dizel motorlarda yalnızca hava alınır arkadaşlar. Sıkıştırma zamanında benzin hava birlikte sıkıştırılır arkadaşlar. Dizel ve LPG'de, pardon, LPG ve benzinlide. Dizelde ise yalnızca hava sıkıştırılır ve ateşlemede ise ne yapılır arkadaşlar? Bujide, pardon, benzinli araçlarda ve LPG'lerde buji vasıtasıyla ateşleme yapılır. Dizel motorda ise sıkıştırılan havanın üzerine yakıtın püskürtülmesiyle basınçla derhal ateşleme gerçekleşmiş olur. Egzozda ise bu yanan gazlar dışarıya atılır arkadaşlar. Hangisi motor soğutma suyunun azalmasına sebep olur demiş. Debriyajın kaçırması, radyatörün su sızdırması, ısıtma bujilerinin arızalanması, hararet göstergesinin arızalanması demiş. Doğru cevap B şıkkı olacak. Radyatörün su sızdırması olacak arkadaşlar. Zaten bunu bilmek lazım değil mi? Yani hani. Ha bu arada bazen gelir. Bu suyla ilgili olan boruların herhangi birisinde patlama çatlak olursa ne yapmamız lazım? Arkadaşlar yapmamız gereken şey bizim aracımızın ne yapılması? Onun değiştirilmesi. Kesinlikle bantlama vesaire işe yaramayacaktır. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa aşağıdakilerden hangisi yapılır demiş. Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkarılır. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir, önemsenmez yola devam edilir, yakıt seviyesi kontrol edilir demiş. Doğru cevabımız A şıkkı, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkartılır arkadaşlar. Herhangi bir yanmaya, şaseye karşı. İkisini de çıkartın arkadaşlar. Teki dağlı kalırsa bir yerden şase yapar, Allah göstermesin. Sonra halay çekeriz. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması yağlama sisteminde çalışmadığını gösterir demiş. Arkadaşlar sona doğru biraz hızlanıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü sıkılıyorsunuz. Doğru cevabımız bu olacak arkadaşlar. Bu bize alternatörün aküyü şarj etmediğini, bu bizim için el freninin çekili kaldığı veyahut da eğer el freni indirilirse hale yanıyorsa hidrolik seviyesinin azaldığı, fren hidroliğinin azaldığı ile ilgilidir. Bu ise bizim tekerlek balatalarının, tekerlek demişim, fren balatalarının bittiği anlamına geliyor. Araçta kullanım ömrü tamamlanmış lastiklerin kullanılması hangisini arttırır demiş. Tabii ki de trafik kazası riskini olacak arkadaşlar. Konforu arttırmaz, direksiyon hakimiyetini zorlaştırır. Yol üzerine tutunmasını engeller arkadaşlar. Araçlarda egzoz susturucusu aşağıdakilerden hangisi için doğrudur demiş.
Doğru cevap B şıkkı olacak. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur demiş. Evet, bu doğru olandır arkadaşlar. Zaten biraz önce geçmiş yerde söylemiştim. Dedim ki gürültü kirliliği için egzoz susturucusu, korna vesaire bahsedilirse demiştim. Doğru cevap B şıkkı olacak. Araç lastiği değiştirilirken aracın kriko ile kaldırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır demiş. Tabii ki de aracın hareket etmemesi için gerekli güvenlik önlemleri alınır arkadaşlar. Kesinlikle boşa alınmaz. Kesinlikle el freni çekilir. Sarsıntısız çalışması sağlanır demiş. Böyle bir şey yok. Zaten stop edilmesi gerekir. Aşağıdakilerden hangisinin motor çalışma sıcaklığına ulaşmadan önce yapılması uygun değildir demiş. Ani gaz verilmesi, yan aynaların kontrol edilmesi vesaire vesaire demiş. Arkadaşlar kesinlikle özellikle dizel araçlarda sabahleyin çalıştırdığınız zaman bir dakika, 2 dakika, 3 dakika bir çalışsın arkadaşlar. Motor kendini bir ısıtsın. Yoksa aniden gaz verirseniz araç herhangi bir işte ne diyeyim piston kollarında belki bir arıza, crank milinde vesaire bir arızaya sebebiyet verebilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekir. Motorlu bisikletler otoyollarda asgari kaç kilometre hızla gitmelidir demiş. 40, 50 giremez, 60 demiş. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Giremez arkadaşlar. Bisiklet, motosiklet, traktör vesaire otoyollara giremez. Otoyollar transit ticaret yolculukları için ayrılmıştır. Yani hızlı geçiş vardır buralarda. Yavaş araçlar pek sokulmaz arkadaşlar. Burada bitiyor. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar.